Selamünaleyküm cümleten hayırlı günler arkadaşlar. Bugün yine ufak bir video çekmek istiyorum. Konu polen filtre kutuları, sağlı sollu ve şu boynuzlar. Basit bir işlem ama önemli noktalara değinmek istiyorum. Kozmetik yönden bunları ben değiştirmek istiyorum. Gerçi polen boynuzları kalacak ama bunları buraya koydum ki size bazı noktaları değinmek için. Şurada bir kırık var. Onun için şu ikisini değiştireceğim. Şimdi bu polen kutularının ucundaki boynuzlarda şöyle 3 tane kulak var. Yanlış kullanımdan dolayı bunlar kırılıyor. Bakın şu kırılmış. Ben bunları size göstermek için buraya getirdim. Benimkiler sağlam. 3 tane kulak. Ötekine bakalım. Bunda da takıldığı yere baktığınız zaman şöyle yukarıdan bakınca bu köşe kırılmış. Diğer ikisi sağlam. Şimdi bu köşeler kırıldığı zaman sorun şu. Bu polen boynuzların oturduğu yerde şurada 3 tane kulak daha var içeride. Göğse bağlı. Burada da yine böyle. Bu kulaklar kırıldığı zaman bu boynuzlar yerine oturmuyor arkadaşlar. Ondan sonra şurada aradaki contadan gördüğünüz şekilde şuradan içeriye zehirli gaz geliyor veyahut da önde giden araçlardan egzoz kokuları buradan direkt göğüse giriyor. Veyahut da arabadan gelen artık benzin kokusu, yağ kokusu her neyse bunlar arabanın içerisine giriyor. Normalde bunların tamamen kapatması lazım. Şu bölümlerin kapalı olması lazım. İki tarafında. Bunların tamamen göğse oturması gerekiyor. Ama yanlış kullanımdan dolayı bu köşeler kırıldığı zaman tabii ki tutmuyor. Bunu nasıl yapalım da kırılmasın, ona dikkat edeceğiz bugün. Öncelikle sağ taraftan başlayalım, şoför tarafından. Demin dediğim gibi bu basit bir işlem. Çoğu kişi yapıyor bunu fakat yanlışlardan dolayı, hatalardan dolayı işte bu kulaklar kırılıyor. Bunu engellemek için ben şimdi şuradan başlıyorum. İlk önce bunun kapağını açıyorum.
Yani iddia edebilirim ki çoğu kişi öncelikle eskilerde tabi burada kelepçe var. Buradan açılıyor. Yeni modellerde çoğu kişinin yaptığı iş bunları buradan açıp önce boynuzu çıkartmak. Yanlış o. Yanlış olan odur. Şimdi bunu çıkarttıktan sonra filtre kalsın, birazdan değiştiririz. Burada bu alarm switch'ini buradan soketini çıkartıyorum. Bu alarm switch'ini çıkartmak için bunu birazcık böyle direksiyon tarafına doğru alttan itelediğiniz zaman bunu da alabilirsiniz gerekirse. Bunu da çıkartalım. Çünkü ötekine takacağız. Şu altta bir tane kelepçe var. Bunu çıkartıyorum. Sonra bu tırnakları buradan dikkatli bir şekilde tornavidayla kaldırıyorum. Daha henüz boynuza müdahale etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü demin dediğim gibi bu kırılma riski olduğundan bu plastik çerçeveyi biraz sallayarak filtreyi kaldırıyorum. Bakın boynuzu hiç ellemedim, çevirmedim. Filtreyi kaldırdıktan sonra ilk önce filtreyi alıyorum aşağıya. Yani filtre kutusunu çıkartıyorum. Bunu en son takarken de göstereceğim. Şimdi bakın bu boynuz burada olduğu gibi duruyor. Buna hiç müdahale etmedim. Demin söylediğim şekilde şimdi çok kişi önce filtre kutusundan önce boynuzu çıkarttığı için bunu sağa sola yamultmak zorunda kalıyorlar ve o kulaklar oradan alttan kırılıyor. Ondan sonra bunu saatin ters yönüne doğru çevirdiğimiz zaman böyle yapınca, çünkü burada çalışma sahamız genişlemiş oluyor. Şimdi bakın burada tırnakları göstereyim size. Bunların hepsi sağlam. 3 tane kulak var. Takarken de bunu göstereceğim tekrar. Önemli olan burada öncelikle filtre kutusunu çıkartmak. Ondan sonra bu boynuza müdahale etmek. Şimdi ben ötekini de çıkartıyorum. Yolcu tarafını. Yine aynı bu şekilde filtrenin üst kapağını çıkartıyorum. Sağ tarafta yaptığım gibi burada da var bir kelepçe ama en baştan söylediğim şekilde bu kırılmış. Bunun ucu kırıldığı için burada aslında bu kelepçe boşta kalmış. Sorun değil. Ondan sonra yine burada bu kenardaki kulaklara müdahale ediyorum. Fazla zorlamadan.
Bu kulakları da gevşettikten sonra yine söylüyorum, boynuza müdahale etmeden sadece şu kelepçeyi biraz sallayarak, fazla da değil dikkat ederseniz, filtre kutusunu çıkartıyorum. Bu da bu kadar. En son yine deminki direksiyon tarafındaki yaptığım gibi bunu saat yönüne doğru çevirerek çıkartıyorum. Yine buna da bakacak olursak bunun kulakları da sağlam. Şimdi gelelim ötekine, bunları takmaya. Arkadaşlar bu kutuları, boruları yerine takmadan önce yine burada bir iki noktaya değinmek istiyorum. Bu boynuzların etrafındaki şu lastikler veya conta artık nasıl derseniz, bunlara biraz böyle temizleyerek bunlara artık bir şöyle yağ veyahut da badem yağı sürerseniz bunlar temiz kalır arkadaşlar. Bunlar da tabii özen göstermek lazım ki kulaklar sağlam olur fakat contalar bozuk olur, yırtık olur. İçeriye hava girdiği zaman yine işimize yaramaz. Ondan sonra diğer önemli bir nokta, bu Westinghouse dediğimiz fren merkezinin en altında şöyle odaklamaya çalışacağım. Bunun gideri var. Yani su gideri var. Bakın şurada zannediyorum gösterebileceğim. Şurada bir su gideri var bakın. Bunun içerisinde pislik doluyor. Bu gider tıkandığı zaman burası su içerisinde kalıyor. Bu su içerisinde kaldığı zaman onu da şuradan göstereyim. Motorun içerisinde siboplara su giriyor. Bu su nereden giriyor? Suyun girdiği yer şurada bir sibop var arkadaşlar. Bu siboptan motora su giriyor. Bakın emme manifolduna bağlı şu hortum. Westinghouse'un aşağı yukarı en üstünde kalan hortum. Şurası.
Bu Westinghouse'un üzerinde bu emme manifoldundan gelen şu hortumdan burası su dolduğu zaman giderler tıkanıyor. Burası su dolduğu zaman buradan hortumdan direkt emme manifolduna gidiyor. Oradan da artık birkaç sibobu kırıyor maalesef ve binlerce liralık zarar görüyorsunuz. Onun için bu giderleri temizlemeye özen gösterin. Bir tanesi burada, bir de öbür tarafta var. Yolcu tarafındaki polen filtre kutusunun altında şöyle bir beyaz plastik var. Bunun içerisinde motor beyni, motor sigortaları, silecek rölesi ve birkaç malzeme var içerisinde. Bunu açayım, bunun şeyini de göstereceğim size. Bunun giderlerini göstereyim. Burayı açmak için elimde şöyle bir anahtar var. Artık siz bunu kendiniz ayarlayacaksınız. Nasıl anahtar uydurabiliyorsanız. Şöyle bir tane altıgen anahtar. H5. Bu 4 vidayı buradan çıkartmam lazım. Odaklama sorunu meydana geldi. Birincisi, ikinci vida, üçüncü vida, dördüncü vida. Bunları söktükten sonra bu kapağı açabiliriz. Ondan sonra ben size bunun giderini göstereyim. Gömülü vidaları gevşettim. Tamamen çıkartmama gerek yok. Aşağı yukarı bu mesafe yeterli. Kapağı buradan alıyorum aşağıya. Bir de bu kapağın da contası var. Şöyle göstereyim size. Bunun etrafı conta ile mevcut. Şimdi bakın burada silecek rölesi. Silecekler çalışmadığı zaman buraya bakabilirsiniz. Öncelikle tabii içeride sigortaya bakacaksınız. Ondan sonra burada silecek rölesi budur. Sonra birkaç kablo içeriye giden, işte artı eksi. Yine burada sigortalar şunlar bakın, motor sigortaları. Motorsicherungen yani motor sigortaları. Burada 5 tane sigorta var. 4 tane 30 amper, bir tane 20 amper. Herhangi bir durumdan dolayı arabanız çalışmazsa, onu yaptınız bunu yaptınız araba çalışmıyor. Bu sigortaları kontrol edin arkadaşlar. Burada yolcu tarafında polen filtre kutusunun altındaki kapağın köşesinde kalıyor. Bu sigortaların birisi patladığı zaman motorunuz çalışmaz. Gelelim bunun giderine. Bu plastik kutunun en dibinde, orada ışık tutmam lazım. Bir gider daha var. Ben şimdi buraya ışık tuttum ve bu plastik kutunun altında şöyle size göstermeye çalışayım.
Şimdi bakın arkadaşlar, odaklama sorunu oluyor ama uğraşacağım. Şu elimdeki şu çubuğun ucunda aşağıda yeteri kadar ışık tutayım oraya ben. Küçücük bir delik. Şöyle bakın şurada. Bunun en ucunda şurada delik var. Küçücük bir delik ama içerisine pislik girdiği zaman tabi orası da tıkanır. Çok sıkıntılı bir yer. Şu siyah plastiğin olduğu yer. Zannedersem tam olarak net gösteremedim. Şu gördüğünüz çubuğun ucunda. Bakın bu çubuğun ucunda böyle takip ettiğiniz zaman küçücük siyah bir delik. Orada aşağıda bir delik var. Oranın da temiz olması lazım ki oradan giden su yine bu filtre kutusunun altındaki yuvanın da yine buranın da plastiğin dışında yine bir gider var. Oradan aksın gitsin. Buralara su girdiği zaman çok büyük tehlikeli, yani çok büyük zararlar açıyor. Çok tehlikeli bir durum. Kısa devre yapar, beyin yakar. Buradan içeriden taştığı zaman şöyle şu yollardan, polen filtre boynuzunun oralardan içeriye su giriyor. Ayak halı paspasları ıslanıyor, halı ıslanıyor, çürümeye kadar gider. O yüzden bunlara bir özen gösterin. Evet, gelelim şimdi bunları toparlamaya. Filtre kutusunu takmadan önce baştan söylediğim gibi bu boynuzu takıyorum. Filtre kutusu için çok erken, çünkü burada bana böyle çalışmak için, bunu yerine iyice oturtmak için mesafe lazım. İyice yerine oturttuğundan emin olduktan sonra bunu yine tam yerine getirerek direksiyon tarafına doğru çeviriyorum. Direksiyon tarafındaki polen boynuzunu oturtturdum. Bakın zımba gibi oldu. Filtre tarafı daha henüz açık. Onu birazdan takacağız. Kamerada bir sıkıntı oldu, fark ediyorum. Sallanmaya başladı, titremeye başladı.
Yeni almak gerekiyor zannediyorum. Haber geldiğine göre. Ondan sonra bu yolcu tarafından takıyorum. Yine öteki gibi bunu yerine oturttuktan sonra bunu da sağ çamurluğa doğru çevirdiğim zaman bu da yerine oturuyor. Bütün ekseninin oturduğuna dikkat etmeniz lazım. Bu şekilde. Sıra geldi filtre kutularına. Filtre kutusunu yerine takmak için boynuza hiç müdahale etmiyorum. O yerinde takılı öyle kaldı. Şimdi bu kutuları da ben dün bahsetmiştim videomda. Bu giderlerine bunların dikkat edin. Bunların temiz olduğundan emin olun. Çamurluğa giden tarafı. Bir de bu tarafı. Şimdi bunu yerine takmak için şu camın kenarındaki plastiğin alt tarafına girmemiz lazım. Şu köşeyi. Bu takması bilmeyen için biraz gıcık olabilir. Şöyle dikkat ederseniz şöyle göstermeye çalışayım. Şu plastiğin köşesi bunun altına girmesi lazım. Bakın şu şekilde. Ondan sonra bu çamurluğa giden tarafının giderini yerine yerleştiriyoruz. Şurada iki tane kulak var. Bunların da yerine oturduğundan emin olmamız lazım. Tamamen bastırmadan şimdi tam bu noktada bu boynuzun altındaki plastiği bunun altına geçiriyoruz. Bunları birbirine kelepçelememiz lazım. Onun için burayı biraz basıyorum sol taraftan ve bastığım zaman aynı anda da bu kelepçeleri yerine takıyorum. Durum bundan ibaret. Bakın boynuzu hiç zorlamadım. Kırılma riski de yok. Aynısını öbür tarafa da yapıyorum. Ondan sonra filtrelere takıp kapağı kapatacağım. Olay bitmiştir. Şoför tarafının filtre kutusunu da yine böyle köşeye yerleştirerek bakın şöyle bunun altına giriyor. Aynı zamanda bu çamurluğa giden o gideri yerine getiriyoruz. Ve şu yukarıdaki iki kulağa dikkat etmek lazım. Gördüğünüz gibi boynuza hiç müdahale etmiyorum. Kırılma riski de yok onun. Bu kulak yerine geldi. Bu da aslında yerine geldi. Fakat şimdi burada bu boynuzun dış çerçevesine hafif müdahale etmem lazım. Bunun alt tarafını takıyorum. Üst tarafını birleştirdiğim zaman bu da yerine oturacak.
Filtreleri yerine takması çok basit. Şu iki kulağı aşağıya getiriyorum. Ondan sonra şuradaki diğer iki kulağı da bu polen filtre kutusunun arkasına taktığım zaman bunun işi bitti. Benimkinde şu ucu kırılmıştı. Bu kelepçeyi taktığım zaman tutmuyordu. Şimdi sağlamlaştırdık. Zımba gibi oldu. Diğer filtreyi de yine bu iki kulağını aşağı getiriyorum. Sonra şu iki tanesini buraya takacağım. Bunun işi de tamam. Gelelim bunun kelepçesine. Sonra bir de bu alarm sensörü vardı. Olay bu kadar arkadaşlar. Göstermek istediğim olay tabii ki bu filtrelerin ve boynuzların nasıl değiştiği öncelikle. Ondan sonra bu boynuzların nasıl kırıldığı, kullanım hatası, takarken veya çıkartırken bunları da size göstermek istemiştim. Video bu kadar. Hepinize hayırlı günler. Kazası belasız inşallah.